Efendim yeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz kıymetli arkadaşlar. Bugün soralım bakalım. Hatta sormayalım, o bize anlatsın. Aklındaki kişi anlatıyor olsun başlığımızda. Şöyle onu derinlemesine bir konuşturalım, anlattıralım bakalım kıymetli arkadaşlar. Alma verme dengesini sağlayan tüm arkadaşlarım adına en doğru bilgileri en doğru kanaldan alıp size temiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum. Sizler de deyin ki kendim için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin ve hadi gelin başlayalım bakalım. <coughs> Evet, şuradan önce ben bir sorayım bakayım. Anlatsın aklındaki kişiyi. Aklındaki kişi anlatıyor. Enerjin ne? Bugün söyle bakalım hangi enerjilerdesin benim kolektifime dair? Kolektifin aklındaki kişi. Anlat bakalım bana. Anlat, söyle, konuş. Şunu da şöyle bir tık. Anlat bakalım, konuş bakalım. Bugün hangi enerjilerdesin kolektifime dair? Oo arkadaşlar. Bugün diyor ki tam da sen bunu sorduğun anda ben zaten onu düşünüyordum. Şimdi burada uzaklaşma kartı geldi. Bir şeyden uzaklaşma enerjisi var ama acaba neyden uzaklaşma enerjisi var? Hemen bunu soralım kıymetli arkadaşlar. Oo, şimdi ben diyor ki oh, arkadaşlar bu aklınızdaki kişiler bazı size karşı dürüst olmayan tutumları olmuş, tavır tutumları olmuş, <coughs> yanlışları olmuş. Belki ilişkinizi birilerinden gizledi. Böyle bir durum var burada. Yani dürüst olmadığı bazı tavır tutumları varmış aklınızdaki kişiler. Ondan uzaklaşıyorum. Artık yalandan dolandan uzaklaşıyorum. Çünkü asıl amacım seninle kavuşmak diyor. Evet, çiçeklenen bolluk. Bak ben artık diyor bu ilişkide o kadar çok üzüldük ki sen de üzüldün ben de üzüldüm ama onun enerjisini soruyoruz ya, üzüntüleri artık bitirmek istiyorum diyor. Ben bu ilişkide üzüntüler yok olsun istiyorum ve artık yerine mutluluk gelsin istiyorum diyor aklımdaki kişi. Enerjisi yeniden başlatma enerjisi ve deste altına bakın arkadaşlar. Sizin onu affetmenizi istediği bir enerjide, af dilediği ya da gözünüze girmek için, kalbinizdeki tahtına tekrar oturmak için ya da tahtını büyütmek için kalbinizdeki bu durumu büyütmek için affedilmek istiyor ve yeni bir başlangıç, ilişkiyi ya da güzel bir seviyeye getirecek güzel bir başlangıç istiyor. Bakın desteği karıştırdım, karıştırdım, affetme kartı geldi. Kalp tutan kadın destesi kartının üzerinde. Kadın dediğime bakmayın, kartın adı bu. Kadın erkek olmanıza gerek yok. Burada aklınızdaki kişilerin size çok fazla tutkuyla dolu bir aşk hikayesi var arkadaşlar. Evet, bu hikayede zorluklar olmuş. Hani böyle zaten zor olan güzeldir hikayesi var ya biraz da halk arasında arkadaşlar. Evet, ne kadar zorluklar da olsa, ne kadar kavuşmanız imkansız da olsa onun gözünde belli bir süreç yaşamışsınız. Ya da hani beni affetme kısmı da işin içine girdi. Söylediğim yalanlar güvenini sarstı. Ama bunu yani beni affetmen ne kadar zor olabilir biliyorum ama diyor ben sana o kadar büyük bir tutkuyla bağlanıyorum ki. O yüzden beni affetmeni istediğim bir enerji halindeyim diyor aklındaki kişi.
Şu an kolektif arasında uzaklaşma enerjileri çok yoğun arkadaşlar. Ama artık bu enerjiler bitiyor, merak etmeyin. Aranızdaki o iletişimdeki azalmalar, araya giren mesafeler, birbirinize sırt dönmeniz, araya giren bir ayrılık süreci. Bunu düşünüyor tam da şu an aklınızdaki kişi. Ancak bu uzaklaşmayı devam ettirmek değil, bu uzaklaşma eylemini artık araya giren bu mesafe, gönül mesafesi, yol mesafesi, araya giren soğukluk, bunu artık hani aşkımız araya girsin de bu uzaklıklar, bu engeller kalksın diyor. Tam da şu an bir çıkar yol aramaya çalıştığını söylüyor ve sizinle iletişime geçme enerjisine götürecekmiş onun bu yol bulamaması, çıkar yol arama enerjisi. Sizinle bir iletişime geçme, konuşma, haberleşme enerjisine onu getirecek arkadaşlar. Biraz çok çıkmaz sokağa girmiş gibi hissediyorlar ama. Yani biraz yalancılıkları, dolancılıkları, yaptıkları yanlışlar, sizin güveninizi sarsmaları bugün onların böyle üzüntülü, kederli bir hale gelmelerine sebep olmuş. Ha, çaktırmazlar arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Haklı olan insan mı çok konuşur, haksız olan insan mı çok konuşur? Ben size söyleyeyim mi? Haksız insanlar çok daha fazla ses çıkarıyorlar. Haklılıklarını ispat etmeye çalışır gibi. Dertleri o çünkü. Ama orada aklınızdaki kişiler de size çok fazla ses çıkarmış, kavga, gürültü, hırıltı, işte ne bileyim ses yükseltmeler, farklı yanlış davranışlar sergilemiş olabilirler. Ama zannetmeyin ki onların sesi çok çıkıyor diye onlar haklı, siz mağlup oldunuz. Hayır, arka planda görüyor musunuz? Aklınızdaki kişiler sizden af dilemeyi düşünüyor ve bu aşkı tekrar tutkulu bir şekilde başlatmayı düşünüyor. Bir çıkar yol aramaya çalışıyor. Siz boş verin onların çok çıkan seslerini. Herkes çok eğer haklılığını ispat etmek için bağırıp çağırsaydı, efendim hakaret etseydi o zaman inanın bütün insanlar haklı çıkardı <laughs> arkadaşlar. Siz artık farkındalıklı bir ekipsiniz benim kolektifim olarak. O yüzden onların bağırmalarını, çağırmalarını biz umurumuzda almıyoruz, umurumuzda değil. Evet, peki aklındaki kişiyle ilgili alman gereken işaret ve bu işaretler üzerinden biraz anlatsın bakalım aklınızdaki kişiler arkadaşlar. Alman gereken işaret nedir? O detaylar ve sırlar. Bakın o kadar seviyorum ki şu kartı. Her şeyi sen bilemezsin diyor. Bilmemelisin de zaten diyor. Hani burada mesela ilişkim bitti diyenler için. Ya bitmedi. Aha, adalet burada arkadaşlar. Bitmedi. O ilahi adalet tecelli edecek. Ya da işte o beni haksız çıkardı, mağlup etti. <coughs> Benim kalbimi kırdı.
Özür de dilemez zaten o diyenlerinizi duyar gibiyim. Hayır, her şeyi bilmezsin. Sana gösterdiği, şimdi elimin iki yüzü var. Bakın elimin iki yüzü var arkadaşlar. Bu yüzünü de size gösteriyor ki aklınızdaki kişiler, onlar haklı, siz mağlup oldunuz. Ama içten içe size göstermedikleri bir de bu tarafları var. O yüzden bir ben var benden içeri muhabbetinin <clears throat> beşer, <coughs> özür dilerim arkadaşlar, beşer haline yaşıyorlar. Bakın onlarla ilgili onları ele veren cümleler kurmaya başladıkça boğazımı tıkamaya çalışıyorlar. İstediklerini yapsınlar, biz anlatırız. <laughs> Evet, şimdi burada onunla ilgili hangi işaretleri alman lazım diye sordum. Burada arkadaşlar bu her şeyi bilmiyorsun ama onunla ilgili her şeyini, her detayını, içinden geçenleri net bir şekilde sana anlatmıyor belki ama aklındaki kişi. Bu süreçte bir sabırlı ol bakalım diyor kartlarım sana. Memnun kalacağın bir sonuca erişeceksin diyor. Ama o memnuniyete ulaşana kadar sen önce kendini seveceksin, seni sevenlerle bir arada olacaksın. O sevmedeki alma, sevgideki alma verme dengesini kurabilen insanlara ya da kurabildiğin insanlarla bir arada olacaksın. İşte o zaman sen kendine değer verdikçe, sen kendi enerji alanını güçlendirdikçe onlar da zaten diğer yüzlerini göstermeye başlayacaklar ve memnuniyet işin içine gelecek. Yapıcı benlik geliyor arkadaşlar. Tam da söylediğim konuyla ilişkili. Burada birçoğunuzda şunu seziyorum kartlarımla beraber. Sanki karşı taraf sizi sevince siz sevmeye layıksınız ya da karşı taraf sizi sevince siz değerlisiniz. Hayır, kartlar bu kadar uyarıyı üst üste verdiyse size şunu söylüyor. Yani önce ben demeyi öğrenmelisin. Ben kendimi seviyor muyum? Evet. Hatalarım var mı? Evet. Ama her insanın hataları var mı? Evet. Benim başarılarım var mı? Evet. Herkesin başarıları var mı? Evet. Sen şimdi dışarıdan biri seni alkışlamadı diye başarısız mısın? Hayır. Dışarıdan biri seni alkışlamasa bile sen başarılı mısın? Evet. O zaman önce ben. Önce kendiniz kendinizi seveceksiniz. Kendiniz kendinize değer vereceksiniz kıymetli arkadaşlar. Siz bunu başardığınız süre içerisinde her şeyi bilmezsiniz diyor. Onlar size içlerindeki diğer yönlerini, o gölge yönlerinin diğer taraflarını, aydınlık yanlarını göstermeye başladıkları zaman sizler de zaten bu süreç içerisinde kendinizdeki o öz saygı, öz sevgi, öz şefkat, yapıcı benliğinizi güçlendirmiş olacaksınız ki o zaman adalet yerine gelmiş olacak ve memnuniyet sağlanmış olacak görünüyor bu hikayede. Evet sevgili Rumim. Evet, işaretlerimiz üzerine bize anlatmak istedikleri neler? Kolektifin aklındaki kişi. Aldığımız bu işaretlere detay ver bakalım bize. Ne anlatmak istiyorsun bize burada? Oo, şimdi bak.
Burada uzun süre arkadaşlar sessizlik hakim olabilir. Sessizlikten ziyade böyle bir hareketsizlik, bir iletişime geçmeme ya da ilişki devam ediyor ama bir monotonluk, bir tıkanıklık. Artık burada diyor ki sen her şey durmuş, her şey bitmiş gibi hissetsen bile bakın küheylan kartıyla hayır her şey durmadı, her şey bitmedi. Her şey sessizmiş, her şey iptal olmuş gibi hissettiğin anda bile orada ilahi sistem bir oluşum yapıyor diyor. Ve burada arkadaşlar o sessizlik içerisinde her şey bitmiş değil. İstekleriniz size verilecek görünüyor ama sadece birazcık sabırlı olun bakalım. Evet, kadehlerin sekizlisi. Şimdi burada arkadaşlar aklınızdaki kişiler şunu söylüyorlar bana. Ben birçok şeyden uzaklaşacağım diyor. Zaten enerjide de uzaklaşma kartı gelmişti ya. Bakın hem hareket kartı hem kadehlerin sekizlisi, ey aşıklar dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Burada aranızdaki gerginliklerin sebepleri neyse, bakın çok genel konuşacağım. Aranızdaki gerginliklerin sebebi neyse, aklınızdaki kişilerden tarafa, onlardan taraf olan sorunların, problemlerin açıkçası sorun oluşturan konulardan uzaklaşacaklarını söylüyor aklınızdaki kişiler. Evet, ben seninle ilişkide mutluluk istiyorum. Zaten ilahi adalet benim bunu sunmam için o da beni destekliyor. Ve ben sana zarar verdim, ilişkimize zarar verdiğim konulardan bir uzaklaşma enerjisi içerisindeyim diyor. Bu arada size aklınızdaki kişiler şunu söylüyor. Zaten Kılıç Sultanı olarak geliyorsunuz arkadaşlar. Zaten ben senin bende memnun olmadığın, bende beğenmediğin yönlerimi değiştirmezsem zaten sen beni kabul etmeyeceksin ki diyor. <laughs> Bunun da farkında. Yani size ulaşmak için bir şey yapmak zorunda. Yapmak zorunda olduğu şey ne arkadaşlar? Kendini değiştirmek. Sizin onda hoşnut olmadığınız yönlerini, yanlarını değiştirmek zorunda olduğunu söylüyor. Çünkü sen zaten kabul etmezsin ki diyor yani. İyi, çok güzel, şahane geldi. Kesiş. İşte o yüzden diyor bak sen nasıl bir adam, nasıl bir kadın istiyorsun biliyor musun diyor. Aklı başında, olgun, bir dediğiyle ikinci dediği arasında çelişki olmayan, problem çözme yeteneği olan, her şeyi sakinlikle karşılayabilen, önce asıp kesmeden, bağırıp çağırmadan, karşı tarafı suçlamadan, yahu ben de şurayı yaptım ama hani bendeki şuydu, sendekini de sen düşün problemi diyebilecek bir insan istiyorsun. Senin isteğine bakın, görüyor musunuz? Şimdi yakından göstereyim. Kılıç Sultanı nereye bakıyor görüyor musunuz? Kesişe doğru bakıyor. Kesiş nedir efendim? Bilge insandır. Bilge kendine ait bir kandili olan kişidir. Yani bir de şey var burada. Çok çevreden etkilenmeyen, insanların lafına sözüne göre hareket etmeyen, kendi kendine aklı başında, aklı yerinde, dili var, kalbi var, mantığı var. Yani al kendi kararını kendi başına ve bunu sağlayabilen bir insan istiyorsun sen diyor. Ben de işte o yüzden diyor. Senin bende memnun olmadığın yanlarımı değiştirmek zorunda hissediyorum kendimi diyor. Evet, şu anlık arkadaşlar Senin bu isteklerine karşı ben çok toy bir haldeyim diyor. Yani bu istediklerini sana sunabilecek nitelikte henüz değilim. Sonra olacak mı peki? Bak o yüzden diyor kendimi değiştireceğim. Minare kartı geliyor arkadaşlar. Benim 40 fırında ekmek yemem gerekiyor. Çünkü çok toyum henüz sana göre. Ama kadehlerin üçlüsü. Ben bu ilişkide ne kadar mutluluğu istiyorum? Ben de kendime soruyorum. Ve bu mutluluğu, bu kutlamayı, bu barışı, bu ilişkiyi en üst derecelerde yaşayabilmenin ya da ilahi adaleti sunabilmenin yollarını kendi içimde bulacağım. Çünkü seninle bir barış istiyorum. Seninle bir kutlama istiyorum. Bakın evli olmayanlar için eğer ilişki dahi yoksa ortada bunun ilişkiye dönüşmesi noktasında aklınızdaki kişiler bir harekete geçeceklerini söylüyorlar arkadaşlar. Evet, 40 fırın ekmek yemem gerekiyor olabilir. Doğru, haklısın. Zaten farkındayım. Yani ben de şu kesiş gibi bilge bilge bir adam, bilge bilge bir kadın olmadım mı zaten sen de dönüp bana bakmazsın. Ben bunun farkındayım diyor. Ama bakın dünya kartı geliyor arkadaşlar. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur diyor Rumi bize. Burada dualara sığınmış bir insan var tamamlanmak için arkadaşlar. Her şeyin bir sebepten olacağını biliyor da bir taraftan yani. Ama o sebepleri de kendi çabasıyla ortaya çıkarması gerektiğinin de gayet farkında. Sevgili Rumi desteme teşekkür ediyorum. Bize gayet güzel açıklamalar yaptı. Yani diyor ki sonuç olarak aklınızdaki kişiler, ben kendimi değiştirmem lazım. Değiştirmezsen zaten kabul etmezsin biliyorum diyor. Evet, şunları da bir alalım. Şimdi şöyle duygularından soralım değerli dostlar, canlar, duygularından soralım bakalım. İtiraf et, aklındaki kişi anlatıyor. Anlat bakayım, duyguların ne senin peki? Anın enerjisinde. Duygun ne? Zamansız zamanlı bir okuma yapıyorum arkadaşlar. Ne zaman okursanız enerjiler o zaman için aktif olacaktır. Evet, senin duyguların ne? Anlat bakayım benim kolektifime dair. Oo, mimar kartıyla açıyorum. Şimdi bayılırız. Bakın mimar kartıyla açıyorum. Deste altında anahtar kralı. Çözümcül bir yaklaşım izliyorum artık diyor ve ilişkiyi yapılandırmak, yükseltmek ya da temelleri sağlam attığınızı düşünüyor zaten. Bunun üstüne de ilerleterek, büyüterek ilişkiyi güçlendirmek istediğini söylüyor aklındaki kişi. Evet, şu an böyle ama nasıl yapacağım acaba diyor. Yükselteceğim ama nasıl yapacağım? Duygularımı dengelemem lazım. Bir taraftan da toplum önünde yaşamak istiyorum diyor. Öyle kuytu köşe kenarlarda falan değil yani diyor. Bakalım Yıldırım ve Gül Kraliçesi. Bunları şöyle bir koyalım. Bize ne söylemek istiyorlar? Hemen okuyalım kıymetli arkadaşlar.
Evet, anlat bakalım duyguların ne? Duygular arkadaşlar tamir etmek, tadilat yapmak ya da yeniden inşa etmek üzerine böyle duygular var. Zaten rüyalarda o kadar çok rüya görüyorlarmış ki hani rüyada sürekli barıştığınızı gören ya da sürekli ilişkide kavuşmanın olduğu ya da ilişkide eskideki mutlu günleriniz gibi iyi hallerinizi gören bir aklınızda kişi var ve bu yüzden rüyalarımdan çok etkileniyorum. Bakın deste altında geçmiş yaşam kartı var. Hani ruhum gece de seni anlıyor yani. Rüyamda da sen varsın. Nasıl bir şeysin anlamıyorum diyor. <laughs> Aklınızdaki kişiler şaşmış bayağı arkadaşlar. Rüyalardan da çok etkilendiği için hani artık bir çekimi hissediyor. Yani aranızda telepatik bir bağ olduğunu söylüyor ve diyor ki ya ben bunları kendi kendime düşünmüyorumdur herhalde. Kendi kendime olmuyordur. Bir gece değil, iki gece değil. O yüzden artık rüyalardan da çok etkileniyorum. Sürekli barıştığımızı görüyorum ve ben de barışma isteği, duygusu içerisindeyim diyor. Şimdi burada arkadaşlar atalardan kalan bazı kalıpları temizliyormuş aklınızdaki kişi. Şimdi burada ailesine uygun bir insan olarak görmüyor olabilir. Bu ailesinin çok üstün olduğu için değil de ailesiyle kendisinin arası açık değildir. Siz ailesine göre çok iyisinizdir. <laughs> Yani her zaman onların ailesine layık olmamak kötü anlamda değil. Siz çok iyisinizdir. Onun ailesine uygun değilsinizdir. Ailesiyle arası iyi değildir ya da onların yapı karakteristik özelliklerini beğenmiyor olabilir aklınızdaki kişi. O yüzden kafam karışık. Acaba sen benim ailemle yapabilir misin, yapamaz mısın? Ya da ben sana bu zamana kadar ailemden, atalarımdan, geleneğimden, göreneğimden öğrendiğim bir bakış açısıyla baktım ve bu ilişkiyi de bu şekilde yaklaştım. Pişman mıyım? Pişmanım. <laughs> Pişmanım diyor arkadaşlar. O yüzden kafasında bir karışıklık var. Çok pişmanlık yaşıyor aklınızdaki kişiler. Evet, bakalım. Şimdi şunun farkındaymış bir taraftan aklınızdaki kişiler. Ya diyor bizim seninle şu kadar süredir bir ilişkimiz var. Bunu çevrede birçok kişi de biliyor. Benim arkadaşlarım, ailem, akrabalarım, senin arkadaşların, ailen vesaire. Bilenler, ortak çevreniz. Ama şimdi diyor şunun farkına varıyorum. Yani çevreden de hep duyduğum şey şu. Ne zaman evleniyorsunuz? Şunu ne zaman yapıyorsunuz? Barışmadınız mı? Barışsanıza. Hani seninle ilgili o kadar çok şey duyuyorum ki diyor. Bir döngünün içindeyim diyor. Bakın kimilerininizinki hala belli bir döngünün içinde. Hani ilişkiyi bir taraftan ciddiyete taşıyamadınız mı sorularından da sıkıldım ben bir taraftan diyor. Ve burada ilişki toplumun önünde de o pişmanlık da var ya, aile geleneğe göreneğe göre siz davrandılar. Bir taraftan da diyor ki artık topluluk önünde yaşamak istiyorum bu ilişkiyi. Hak ettiğini o ilişkiye vermek istiyorum diyor. Çevreden de sürekli böyle baskı alıyormuş. Ateşli tutkular geliyor arkadaşlar. Şimdi burada bir taraftan size karşı aşk duygusu çok ağır, bir taraftan da şehvet duygusu çok ağır basıyormuş arkadaşlar. İkisinin arasında, bu iki duygunun arasında da bir denge kurmaya çalışıyormuş açıkçası aklınızdaki kişiler. Hani çok aşık mıyım? Aşkı şehvetle mi karıştırıyorum? Yoksa ikisi birden mi var diyor. Hangisi var? Anlat bakayım bana. Burada şu var aslında. Şimdi size şunu söylüyor arkadaşlar. Bu kart ona cevap vermedi de. Size şunu söylüyor. Bırakın diyor, o kendi köşesinde aşk mı şehvet mi şu mu bu mu sorup dursun. Zaten cevabı bulacak diyor. Zaten her ikisi de var orada. Ama burada şunun farkında ol diyor. İşte bak size uyarı geldi şeyin arasında, açılımın arasında. Lütfen diyor kendinizi küçültmeyin. Bakın o kendi kafasının içinde size dair o kadar çok şey soruyor, o kadar şeyin cevabını bulmaya çalışıyor ki diyor. Onu bırakın kendi seviyesinde oynasın. Siz de kendi seviyenizde, yani biraz önce çektiğim işaret kartlarında ne diyordu? Yapıcı benlik. Siz kendinizi seve durun. Onlar zaten sizi seviyorlar. Üstüne de sizinle olan ilişkilerini nasıl düzelteceklerine dair sorulara cevap bulmaya çalışıyorlar. Bırakın bulsunlar arkadaşlar. O sizin sorununuz değil diye sonra. Ve oyunun sonu geliyor. Artık diyor ki gazabınızdan çok korkuyormuş. Artık kimsenin eğlencesi olmayacağını, kimsenin oyalamacası olmayacağını, kimsenin höt hötüne ya da kimsenin aşkım bebeğimine ya da işte yarim sevgilim demesine kalmayacağını biliyor. İcat lazım bana kısmına geldiğinizin farkında. O yüzden de diyor ki artık gazabından korkuyorum. Ya geldim mi tam geleceğim ya da adam akıllı olduğum yerde oturacağım diyor yani. Sizi çok bekletmişler arkadaşlar. İtirafları bu oldu ama bakın deste altına yine pişmanlık enerjilerine yansıtıyorlar. İyi, çok güzel yani itiraf ettiler. Aklınızdaki kişiler baya baya anlattılar bugün. Kıymetli dostlar, benim açılımım bu kadardı. Gülcüm nedir ne değildir. Ben de kendimle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum. Peki benim aklımdaki kişiyle benim ilişkimde neler oluyor bireysel noktada diyorsanız benimle açıklamalar kısmındaki WhatsApp iletişim numaram üzerinden iletişime geçebilirsiniz canlarım. Öyleyse bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Gül Hanımcığınız hepinize şahane bir gün diler efendim.